Beşiktaş yönetimi bu hafta önemli iki kararı açıklayacak. Perşembe akşamı Konferans Ligi'nde Lugano'ya karşı 2-0 öndeyken 3-2 yenilen siyah beyazlılarda teknik direktör Şenol Güneş istifa ederken yönetimde kongre kararı almıştı. Şenol Güneş'in istifası yönetim tarafından kabul edilirken yönetim kurulu kongreye kadar göreve devam edecek. Bu iki konuyla ilgili bu hafta içinde yeni kararların açıklanması tüm camia merakla bekliyor. Başkan Çebi kararsız. Bu hafta içerisinde açıklanacak en önemli konu kongrenin hangi tarihte olacağı ve mevcut başkan Ahmet Nur Çebi'nin aday olup olmayacağı. Mevcut yönetim kurulundan en az 8 üyeyi değiştirerek yeni ve daha güçlü bir listeyle seçime girme düşüncesinde olan Çebi'ye ailesinden aday olma şeklinde baskı yapıldığı biliniyor. Yakın çevresine de bu yaşananları hak etmediğini ve moralinin bozuk olduğunu söyleyen Çebi henüz son kararını vermiş değil, toplantı yapacak. Gündemi çok fazla uzatmamak için birkaç gün içinde kongre tarihini ve adaylık kararını açıklamak zorunda. Uzun zamandır Başkan Ahmet Nur Çebi ve yönetimi protesto eden taraftarlarsa istediklerini elde etmesine rağmen İstanbulspor maçında tepkilerini sürdürmeye devam etti. İstanbulspor maçına gitmeyen Başkan Çebi'nin birkaç gün içerisinde bir basın toplantısı yaparak yeniden aday olma ya da olmama nedenlerini açıklaması bekleniyor. İlk başkan adayı Hasan Arat. Beşiktaş'ta şu anda adaylığı kesin olarak görülen tek kişi Hasan Arat. Yaklaşık 2 yıldır başkanlık seçimi için hazırlanan ve her durumda Beşiktaş'a başkan adayı olduğunu söyleyen Arat'ın bu saatten sonra seçime girmemesi diye bir durumu söz konusu değil. Daha önce 2000 ve 2002 seçimlerinde Serdar Bilgili'ye karşı aday olan ve kaybeden Arat'ın kongre tarihinin açıklanmasından sonra basın toplantısı düzenleyip resmi adaylarını ve hedeflerini açıklayacağı öğrenildi. Yaman Türk beklemeye geçti. Beşiktaş'ta başkanlık için adı geçen bir diğer isim de Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yaman Türk'ün ise aday olup olmayacağı henüz kesin değil. Başkanlık isteğini daha önceki dönemlerde dile getiren Yaman Türk'ün şu ana kadar net bir açıklaması yok. Yaman Türk kendi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada mevcut başkan Ahmet Nur Çebi ve diğer kurullarla görüşüp kararını vereceğini belirtti.